Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte maçın oyuncusu ve efsanevi karakter paketleri açacağız. Biliyorsunuz ki yeni serimiz buydu. Sıralamayı göstereyim size. Çok güzel Pro Yunus arkadaşımız da şanslı bir arkadaşımız yüz elli kart maçın oyuncusundan çıkarmış. Evet, çıkalım. Evet, hemen elmaslarımızı alalım. beş yüz elli elmas, yüz on zümrüt, beş yüz yetmiş beş elmasımız geldi, gördünüz. Kart paketi efsanevileri açalım hemen. Ateş kadın çıktığı için hemen hızlı hızlı geçtim. Payık Sao biliyorsunuz ki bayağı var ama üç kart ve yani bir şey demeyeceğim, üç kart verirse devamlı. dört kart verdi. Bir tane daha. Evet, ateş kadın. üç tane verdi ya. iki yüz yetmiş beş elmas. Arkadaşlar bir maçın oyuncusu yapsak mı ya? Kaç tane Payix gelmiş? Ne alaka ya? Arkadaşlar bir rahat bırakırsa çok sevineceğim. Tamam, bir bırak. Arkadaşlar tamam, son bir kez. Ta nereye gelmiş ya? Evet arkadaşlar, Payix on dokuz kart. Tamamlayamayacağız bu video. O yüzden girelim. Oh, oh. Şimdi inşallah kırmızı yemeyiz. İlk yedide kırmızı yemeyiz inşallah. üçte kırmızı geliyormuş. Bence dörtte kırmızı var. Yokmuş. bir. Kazı kazan. iki. Hemen kırmızıyı versen. Yapıştır. iki. Tamam. Şimdi bir. Ya şimdi mega paketi oraya koymuş. Gördünüz. Karakter paketi sıradan. altı büyük top. iki. altı ters yön. bir. Vermedi, çok güzel. bir diyorum.
Bunda mega paket bile koymamış. Yemezsek olmaz zaten. Biliyorsunuz ki. Bir daha dört. Çok güzel. Biraz zümrüt çıkaralım ya. Böyle çok güzel gittik ama. Çok güzel. İki hadi ver be. Efsanevi paket aldık. Biz buradan çekilelim. Bence güzel gittik. Bayağı da paket çıkardık. Hmm. İki boyut. Ağır kuş, P X, P X, Sihirdar, Galaksar falan. seksen beş V R gözlük falan. Bayağı var daha ya. Aa, P X'e buradan kart veriyor muydu? İyi. seksen altı oldu P X. Hmm, bir tane daha var. Hemen açalım. Kostüm paketleri de, de tamamlanacağı için mutluyum. Çünkü ben kırk seviyeye yeni geçtim biliyorsunuz ki sayılır. Şu efsanevileri tamamlıyorum. Karakter paketi sıradan. Birazdan yine gireceğiz arkadaşlar. Bence güzel oldu. Zarar ettiğimizi düşünmüyorum. Kazı kazanlarımızı da açalım. <laughs> Vere vere iki enerji içeceği verdi arkadaşlar. Şimdi şuradan bir on tane falan güç bekliyorum. on klon kaleci verdi. Tamam. Klon kaleci. Aslında gerek yoktu ama zümrütümüz yüz elli bir. Hemen girelim bir daha. üç dört bir iki. Bence burada kırmızı yiyeceğiz. Oh, yemedik. Bence üç. Çok güzel. iki de verme. Evet arkadaşlar, geldim. Toplayalım. Bir durdurayım arkadaşlar, gelin. Arkadaşlar tekrar geldim hemen. Hemen açalım. <laughs> Çok kötü paketler geldi arkadaşlar. Neyse, elmas falan aldık. Ama paketler dolduruyor en azından. Altın falan da aldık. Evet. Şimdi girelim. Kaç elmasımız var? yüz kırk dokuz. Çok güzel. Düşünsenize üçte kırmızı yiyormuşuz. dörtte kırmızı.
Ben bir diyeceğim. Çok güzel. üç. dört. Yalnız üçte çıkacak bir. <laughs> Yanlış tahmin. Bence burada mega paket olmadı. Mega paket koymamışlar ya. Bildiğiniz mega paket koymamışlar. Şu karakter paketi sıradan hiç sevmiyorum ya. Bari biraz daha paket çıksa da sevinsek. Bir mega paket yakaladığımızı düşünsene. Z. Hemen girdik yine. Son elmaslarımız bu. Şimdi iki de kırmızı yiyormuşuz. Bir videoda yemiştik, hatırladınız mı? dört. Oo, bak şimdi bu olmadı masamo. Ben çekilirim. Çünkü şey yani ben dörtte kırmızı yersem girmem. Hmm, üç. iki. Çok güzel. Bence dört de yok kırmızı. iki de yok. dört de yok. Çok güzel. Şimdi üç de. Evet. iki. Hadi gidelim. Kırmızımızı yedik. Çekilelim, burada tekrar gireriz. Videonun da sonuna geleceğiz birazdan. Pay X'imiz seksen sekiz oldu zaten. V R gözlük de bir tamamlanamadı ya. Bunları hızlı hızlı açıyorum saniyede. Yani çünkü ya ödülü topla diyemedik bir ya. Ben de çok güzel kar ettik. Tamam, şu son elmaslarımızı da harcayalım. dört elmasla başladık. iki. üç de yok kırmızı diyecektim ki varmış. Ama gideceğim. İşte dört. dört. Çok güzel. bir. Çok güzel. iki. Neyse, sıradan paket yakaladık. Of. Güzel. Şimdi bakalım. yüzde otuz taraftar falan filan.
Bence güzel bir video oldu. Birazdan güç de alacağız. İki boyut verdi vahşi savaşçıya. Buradan Pay X'e vermemesi kötü olmuyor mu? Evet, şu takım kutuları da açılsa. Şimdi yirmi elmasımız var. Hepsine bakacağım. Tamam. Ligimize bakalım. Of. Kasacak bunlar galiba. üç x yapmış. Hmm. Bence güzelmiş ligimiz. Şimdi ne yapsak? yirmi elmas güç alacaktık değil mi? Şimdi bir ayna alalım. Büyük kale alalım. Çift gol alalım. Aa, bu şey aldık. Büyük kafamız varmış. yediye beş. Ayna kaç tane var? on bir. Şundan alalım. Güçlerimizi ayarlayalım. Şimdi büyük kafamızı alalım ilk. Alalım. Ama onu kullanalım ya. Neyini kullanacağız onun, değil mi? Aynamız nerede? Burada. Aynayı şunun yerine alalım. Şimdi şöyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Bence güzel oldu. Destemiz kazı kazandı. Açabilsek keşke. dokuz kişi. Bu arada Sefa da aldı elmasını. Ona selam olsun buradan. Burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Son olarak bir Payx'i göstereyim. seksen altı kart. on dört kart kaldı. Bence güzel oldu. Hepinize görüşürüz.